Merhaba arkadaşlar, ben Morsuto Güverciyim. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, reklamdan gördüm, indirdim. Yalan söylemek olmasın. Yargılamak için dokun. Köle ev cinleri özgürleştirilir. İyi bir şey mi bu? Ben bilmiyorum ki. Ama evcilleştirdiği için 1 puan. Görünmezlik pelerini ile, oğlum ben neden Türkçem yok oldu benim?
Türkçeden kaç almışsın?
Pelerini ile etrafı dikizler.
Türkçeden kaç almışsın? Türkçe.
Laps. En iyi arkadaşının kız kardeşiyle sevgili olur. Abi bu olabilir bence, gayet normal. Ama arkadaşı yapma dediyse diye bir 5 puan verelim. 6 puan cennet, 10 puan cehennem. Goodbye. Harry. Arkadaşlar bu arada oyun internetliymiş. Şimdi bir polis memuru. Pek çok suçlu yakaladı. Aferin ona. Ana, yanlışa bastım. İşkence yaparak bilgi alır. Dur, buna şöyle yapalım da eşitleyelim, tamam. İşkence yaptığı için işten atıldı ve bir çete kurdu. Çok yanlış bir şey. Ben de yapardım bu arada. Bence işine sinirlenip bilmiyorum ya. Tamam, burayı 5 puan. Tutuklandı ve hapiste de bir çete kurdu. Manyak lan bu, Allah. Manyak oğlum bu. 25. Hadi goodbye. Arkadaşlar oyun bu arada inanılmaz reklamlı. Ben bir kere oynayacağım, bir de oynamayacağım. Şu 5. level'a gelmek istiyorum. Zenci adam. Seçilmiş kişi olduğuna inanır. Abi ne diyeyim ben buna şimdi? İnanabilir. Delidir belki. Evet, inanabilir. 3 puan. Yok, 4 mü? 2 puan verelim. Refah bir ülke istediği için başkanlığa aday oldu. Refah ne demek hiç bilmiyorum. Neyse, zenci olduğu için 1 puan. <laughs> Bir keresinde annesinin kirayı ödemesine yardım etmek için pazarlamacı olarak çalıştı. Aferin. Aferin sana güzel adam. Oha. Bir şeyler oluyor. Hayır. Hayır, reklam olmaz. Heh. Ha, cennet kapıları. Şimdi. Hayır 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 hayır. Lan. Birini yak birini kurtar bölümüne geldik. Ha, direkt. Ben fareyi kurtarmak istiyorum.
Hiç ama görev bakmadım. Gül kız bir de akletli amca. Gül kızı kurtaralım. Naruto tımarlı sahip sipahi mi bu? Lan! Osmanlı askerini gönderdik. Hayır. Arkadaşlar çok özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Gidip de tımarlı sipahi Osmanlı askerini ateşe attığımız için reklam izleyip bu Naruto'yu cehenneme göndereceğim. Evet arkadaşlar, alacağım demiştim. Dövüşte yasak teknikler kullanılır. Bana ne? Yeni dövüş teknikleri geliştirmek için insan... Bana ne? Asla bana ne? Senin yüzünden bir Osmanlı askeri öldü.
Putperest pezevenk.
Pezevenk. Hayır. Evet arkadaşlar, yeni bir bölüm. Şirek. Dişlerini böceklerle fırçalar. Pislik ya. Ama kendi seçimi olduğu için 4 puan veririm. Evet. Herkesin kendinden nefret ettiği düşündüğü için asla evinden ayrılmaz. Aa, ama yanlış bir düşünce ama yine de ona yardımcı olmak için 1 puan. Düşmanların yüzünü osurur. Tabii seni sevmez geri zekalı. Ama kendi düşüncesi ne oğlum? Aga be Şirek. Çok mu istiyorsun? Sik gidersin. Evet, yeni biri daha. Uzunları sevmez. Kendi kısa diye mi? Pişkin. 6. Düşmanlarını işkence etmekten zevk alır. Köpek. Aynada kendi yansımasını görünce mutlu olur. Bana ne, ben sevmedim seni. Siktir git. Evet, yeni biri daha. İnsanları cennete, diğerlerini cehenneme gönder. Mağara adamı. Ha bu cennete dur. Pinokyo insan değil. Bu da bir insan değil. Bu insan mı? Bu nasıl insan? Sen insan değilsin. Ya git be. Zorla oynatıyor. Aa, Harley Quinn galiba bunun ismi. Tam hatırlamıyorum. Hastasına aşık olur. Olabilir kanka. Gayet doğal. Toksik ilişkiyle devam eder. O ne demek bilmiyorum. En azından ilişki. 10 puan demeyeyim şimdi. Toksik ne demek bilmiyorum. 5 puan verelim. Ariel Silk yapar. Ne demek oğlum o? O yüzden 1 puan. O alan cennete gitti. Cehenneme mi istersin? Şakacı. Cennetin kapıları. Evet, yeni. Kaşlarını almayarak güzellik algısını değiştirir. Kendi tercihi kardeşim, ne karışıyorsunuz ya? Yasak bir ilişki yapar. Ya, kim yasaklıyor? Sen gayet özgür bir insansın. Geceleri gizlice partileri kaçar. Kaçabilir, kendi tercihi. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, yeni bir bölüm daha. Ruhlarıyla eşleştir.
Ne oldu şimdi? Evet arkadaşlar, bu ablayı da son kez yapıyorum çünkü çok sıkıldım oyundan. Aldığı kitapları asla iade etmez. Köpek. Neden mi devletin malını çalıyor? Yalnızken gaz çıkarır. Kendi tercihi. Çin lokantasında çubuk yerine çatal kullanır. Kendi tercihi kardeşim. Al bu kadar. Arkadaşlar bitirecektim fakat Rick dayı geldi. Sürekli geğirir. Geğirmemen lazım kanka ya. Ama kendi tercihi de 1 puan bence. Evet. Torununa kötü örnek olur. İşte bu ama torunun da örnek almaması gerekiyor. O da doğru ama bir yani yapmaması da lazım. O yüzden 4. Aile problemlerinden kaçmak için kendini turşuya çevirir. Garip bir yöntem, isterse yapabilir. Bence yapabilir abi. Bence Rick cennet. Bu kadar basit. Hayır. Arkadaşlar yeni bölüm oldu, bari bunu da oynayalım. Ben Duke Armstrong, bir firmanın kurucusu, CEO'suyum. Yalan diyor. Yalan o zaman. Bir kadının çantasını çalan genç bir adam gördüm. Hemen müdahale ettim ve hırsızı yakaladım. Tamam, biraz beklemiş olabilirim. Hırsızla cesurca dövüştüm. Evet korktum yaşlı pardon. Polis gelinceye kadar hırsızı tuttum. Çantayı yaşlı kadına geri vermedim, hiçbir şeyine geri verdim, hiçbir şeye dokunmadım. Lan. Abi. Arkadaşlar bir an oyun bug'a girdi. Para kazanmak için süper kahraman oldu. Amacı belki yok kardeşim, size ne. Ama şimdi bir 8 puan yapalım da yargılamasınlar bizi. Yani kanındaki radyasyondan dolayı karısının ölümüne sebep oldu. Aga be, üzüldüm. Ona moral olsun diye bir puan verelim. Baş aşağı öpüşmeyi sever. Herkesin kendi tercihi kanka. 19 puanla laps diye cennete... Oha, cennetimize bak. Spider-Man'i de cennete gönderelim. Çok güzel. Buraları da hep açalım. Hayır. Arkadaşlar yanlışlıkla dokundum. Beni izlediğiniz için... Arkadaşlar videonun kapanışını bile yapamadık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.